Aşklarım selam, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte bana attığınız mailleri cevaplayacağız. İlişki sorularınıza yanıt vereceğiz. Abla neden mutfaktasın? Çünkü davlumbaz ışığından daha samimi bir sohbet olamaz diye düşündüm. Davlumbazımın ışığını koydum, ışığı da çok iyi. Sonra sizi karşıma koydum. Kocam da kocam bardağımı aldım, geldim ve şimdi maillerinizi yanıtlayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Üniversitede bir çocuk var, yakışıklı ama boyu benimle aynı, 1.64. Şimdi bak, burada ilk cümleden bir girelim. Şöyle bir şey var. Ben Sağlıklı İlişki Rehberi adlı kitabım var. Eğer okuduysanız biliyorsunuzdur. Burada doğru kişiyi nasıl bulabileceğinizi anlatıyorum. Doğru kişiyi bulmak için önce yanlış kişileri elemeniz gerekiyor. Bir kişiyle gerçekten doğru bir ilişkide olabilmek adına. Şimdi o yanlış kişileri nasıl eleyeceksiniz? Nesnel ve öznel yargılar var, tamam mı? Nesnel olarak kesinlikle uzak durmanız gereken erkek tipleri var. Bir kadın ya da bir erkekseniz de uzak durmanız gereken kadın tipleri var. Bir de sizin öznel olarak eşleşmediğiniz, karakterinize uymayan kişileri tespit edip çıkarmanız gerekiyor. Peki sizin öznel olarak eşleşmediğiniz kişileri nasıl anlayacaksınız? Şöyle, kendinize 3 tane madde belirleyeceksiniz. Hayatta en çok değer verdiğiniz 3 şeyi seçeceksiniz. Ben bunun ikisinin manevi, birinin fiziksel olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü göze hitap edecek, gönle de hitap ediyor. Yani birini beğendiniz atıyorum. Hoş ama mesela sizin için çok önemli bir şey var. Mesela benim için boy. Senin için diştir. Başkası için eldir. Çok dikkat ediyorsan ve bu gerçekten senin böyle hassas noktansa bir insanda onun iyi olup olmamasına bakman gerekiyor. Neden? Çünkü yarın bir gün ondan, yani olabilir, anladınız mı? Atıyorum boyu uzun insanlardan hoşlanıyorsundur. Boyu kısa biriyle birliktesindir. Yarın bir gün bir 90 adam görürsün. Aynı özelliklere sahiptir. Onunla olmak istersin. Şimdi burada şey yapmayın. Yo falan yapmayın. Kendinize uygun insanı seçin. Yo yapmayın diyorum. Çünkü bu insanın o 3 özelliği belirlemesi çok önemli. Bu 3 özellik sizin yapı taşınız. 3 özelliği seçtikten sonra istediğiniz kadar insanları eleyebilirsiniz kardeşim. Böyle. Sizin için önemli 3 özelliği bulun. Benim için aile, akademi, bir de şey nedir onun adı? Boydu. Bunu da sonra anlatırım. Bu arada detaylı bilgiye de Instagram'da biyografimdeki link üzerinden kitabımı satın alarak ulaşabilirsiniz. Açıklamaya da aynı zamanda linkini bırakacağım. Devam ediyorum. 3 ay falan önce bayağı bana bakmaya başladı. 3 ay önce. Yani böyle bariz bakıyor falan ve ben takmıyorum. Niye takmıyorsun? Ama bilmek istiyorum yani. Hoşlanıyorsa bile neden yaklaşmıyor? Aşkım takmadığın için olabilir mi? Siz niye böyle yapıyorsunuz erkeklere? Bak çocuk diyor ki bakıyor bana, bariz bakıyor bana ve ben takmıyorum. Neden? Takacaksın. Çocuk seninle bakışıyor. Bir kere erkekler artık korkuyor aşkım. Yanımıza gelmeye korkuyorlar. Neden? Çünkü çığlık atıyoruz. Bağırıyoruz. Sen kimsin? Aşağılıyoruz. Hayır, reddediyoruz sürekli. Böyle olduğu için doğal olarak onlar da sosyal medyada da cıngır cıngır bağırdığımız için erkekler hayır, erkekler hayır. Haklı mıyız? Haklıyız. Niye? Çünkü korkuyoruz. Ama birinden de hoşlanıyorsak bunu ona belli etmemiz gerekiyor. Yani çocuk reddedilmekten korkuyor olabilir. Senin yanlış anlamına ya da ters tepmenden korkuyor olabilir. Sen nasıl bir erkeğin sana nasıl yaklaştığını bilmiyorsan, yani acaba bana bir şey mi yapacak Allah Allah falan filan diye düşünüyorsan, o çocuk da şunu düşünüyor. Acaba bu kız beni yanlış anlar mı? Acaba iftira atar mı falan diye düşünüyor olabilir yani, anladın mı? Öyle düşündüğü için madem çocuk sana bakıyor, sen de çocuğu beğeniyorsun.
Ki buraya yazmışsın. Beğeniyorsan sen de çocuğa bakacaksın. Bu kadar basit. Ama bilmek istiyorum yani hoşlanıyorsa niye bana yaklaşmıyor? Sen takmadığın için sana yaklaşmıyor. Artık çok zaman geçti mesela. Geçiyorum onu uzaktan görüyorum, ben bakmamaya çalışıyorum. Niye? Niye bakmamaya çalışıyorsun aşkım? Ama göz ucu bana baktığını ve belli ede ede baktığını görüyorum. Çocuktan ne yapsın? Çocuk düşünsene sen kendini yerine koy. Sen bir tane erkeğe bakıyorsun sabahtan akşama. Çocuk sana bir kere bile dönüp bakmıyor. Çocuğun yanına gider misin gitmez misin? Gitmezsin. Erkekler prenses diyoruz. Evet prenses oldular ama bu kadarı da yani çocuk bak yapacağını yapıyor. Sizce ne yapmak istiyor? Çocuk seninle konuşmak istiyor canım benim ama senden çekiniyor. Ya da ben ne yapmalıyım? Çocuğa gülümsemelisin. Kızım yap. Niye kendi isteklerini başkalarının inisiyatifine bırakıyorsun? İstiyorsan bu çocuğu al. Her şeyi de erkekten bekleme, çocuk korkuyor. Bir diğerine geçiyorum. Ablam iyi akşamlar. İyi akşamlar ablacığım. Bir kız arkadaşım vardı. Bir aydır ilişkimiz vardı. Her şey çok güzeldi. Ne o hata yaptı ne de ben. Okey. Onu kırmak için elimden geleni yaptım. Şimdi bak bu erkek bunu yazan bunu söylüyorsa işte onu kırmamak için elimden geleni yaptım, onu üzmemek için elimden geleni yaptım falan falan diyorsa büyük ihtimalle erkek batırmıştır. Niye? Çünkü kızın gitmemesi için durduk yere mesela yapıyorsunuz bunu. Kız zaten gitmeyecek kanka bak. Kız gitmeyecek, tamam mı? Bir ilişkiye başladığınız anda kıza sanki her an gidecekmiş gibi davranıp ona böyle deli gibi titriyorsunuz üzerine. Yapmayın. Gitmeyecek zaten o. Sen böyle yaptıkça o daha çok gitmeye itiliyor. Neyse ama ilişki bitmeden önceki bir hafta çok soğuk yaptı. Yapar tabii, ayrılık sinyalleri verir. Yani geç yazışmalar çok belli ediyordu. Cuma günü ayrıldığımız gün cumartesi buluşacaktım ama ayrılmak istediğini söyledi. Ayrılma sebebi olarak da eski sevgilimi unutamadım dedi. Artık mahvolduk biz. Bay bay gidelim buradan. Bize eski sevgilimi unutamadım ne demek ya? Ben de hiç uzatmadım ama hala seviyorum. İyi ki uzatmamışsın ablacığım. Birinci şöyle bir şey var bak. Bir. Şimdi bu kızla büyük ihtimalle sen 2 hafta konuştuktan sonra mı sevgili oldun? Yani bir insanla sevgili olmadan önce yine bunu kitapta da anlatıyorum. Şu kitabı bir okusanız. 3 ay bak 3 ay sevgili olsan dahi diyorum bak. 3, 6, 9, 1,5 kuralı. Bir insanı 3. aydan sonra yeni yeni tanımaya başlarsın. 6. aydan sonra kötü kötü kokular gelir. Yeni yeni böyle şeylerini öğrenirsin. Karakteristik özelliklerini öğrenirsin. 3 ayda da sana bir insan 3 ay oynayabilir. 3 aydan sonra oynayamaz. O yüzden biriyle sevgili olmadan önce 3 ay bir bekleyin. Yani ya da sevgili olduktan sonra bir bağlanmayın bir 3 ay. Sıkıntı. Al işte eski sevgilisini unutmuşsun. Kaç gün konuştuğunda sevgili oldun gör ki. İlk buluşmada benim vesikalığımı almıştı. Bir hafta önce kendisine söyledim alabilir miyim diye. Vesikalık. Niye alıyorsun vesikalığı? Ne yapacaksın? Vesikalık benim için önemli değil. Tabii yok senin için. Kızı görmek için. Niye biz bu kadar aciz olduk peki? Bir kız var. Bir insan karşımıza diyor ki ben eski sevgilimi unutamadım. Biz de onu görmek için vesikalığımızı istiyoruz. Niye bu kadar aciziz? Bak sen erkeksin. Özellikle erkek olarak senin duygularını kontrol etmen gerekiyor. Eril enerjin düşer. Bak ablanı dinle. Yoksa her zaman kızlar tarafından ezilirsin. Kızlar seni ilgi bankası yapar. İlgi bankası olarak kullanırlar. Böyle davranmayacaksın kızlara. Böyle olmaz.
Olmaz. Ne yapacaksın kardeşim? Bir ilişki tabii ki değer vereceksin. Tabii ki ilgi göstereceksin. Ama bu kadar niye titriyoruz kızın üstüne ilk bir aydan? Fotoğrafını al hem biraz konuşalım dedi. Ben de tamam dedim. Gel buluşalım yazdı sana. Niye yazdı biliyor musun? İlgi alacak senden. Seni ilgi bankası yapacak. Gitti ayrıldı senden. Eski sevgilisine döndü. Çocuk buna yüz vermedi. Sana geldi şimdi geri. Senden ilgi bankası yapacak seni. Ayrıl bu kıza konuşma, engeller yerden. Geldik bir sonrakine. Geçtiğimiz sene bir kızla tanıştım. Kızı cidden tüm kalbimle yüreğimle sevmiştim. Uf, hep böyle oluyor işte. Ancak o yarı yolda bıraktı beni. Başka bir erkeğe tercih etti. Ah. Bir az önceki maili hatırlıyor musunuz? Aynı giriş. Onun için her şeyi yaptım. Üzerine titredim. Ne kadarlık bir ilişkiydi Allah aşkına. Niye böyle yapıyorsunuz kızlara? Beni başka bir erkeğe tercih etti. Bu durumu atlatmak hiç kolay olmadı. Bundan kaynaklı da hayatıma bir kız arkadaş almak istemiyorum. Al işte. Niye böyle oldun? Borsa kaplanına dönüşeceksin ileride. Niye böyle yaptın? Çünkü o benim canımı çok yaktı. Tekrar yanmasını istemiyorum. Bir dakika ya. Ne kadar yanmış olabilir canın? Bak şunu düşüneceksin kardeşim ya. Seni başka bir erkeğe tercih etmiş. Sen bir kere öz saygını kazanacaksın. Sen önce kendini sev. Birinin seni sevmesine ihtiyacın yok ki. Birinin seni kırmış ya. Bir gelir abi gider ya. Geldin gittin bay bay yani. Olmadı. Sen benim için yanlış kişiymişsin. Bak hepiniz için doğru bir kişi var. Ama bu senin için yanlış kişiymiş. Olmadı. Yani bu kırdı öbürü de kıracak diye bir şey yok ki. Hepimiz küselim o zaman hayata. Hepimizin var öyle eski sevgilileri yani. Küselim ağlayalım o zaman. Sana sadece bu acıyı atlatabilmen adına bir önceki YouTube videomu izlemeni tavsiye ediyorum. Aşklarım bir videonun daha sonuna geldik. Su içmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle birkaç partta yapacağız bu videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen abone olun ve yorumlarınızı bekliyorum. Bakın YouTube yapmamı istiyorsanız eğer uzun uzun konuşmamı lütfen yorum yapın. Beni azıcık teşvik edin ya. Ben de size ihtiyacım var. Sizin bana ihtiyacınız varsa benim de size ihtiyacım var. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Öptüm.